Doğuşun.
Serdar'ın mı?
<laughs> Serdar'ın.
A tarafına geçtim ben.
Spike bende kanka.
Spike B'de düştü.
Adamların spike'ını versin.
Ortada düşman görüldü.
A açılıp öldü ya. Ben A tarafına geçiyorum.
Kanka Spike midde şu an tam olarak. B'nin önünde. Duvar var ama.
Ben açıldım. İşte.
Kanka B önünde var Sato, dikkat et.
Okey.
Bekle, ben de A'dan yaklaştım. Mid var, mid var.
Bir düşman kaldı.
Kanka burada ya 60 vurdum. 60 vurdum canım.
Öyle.
Run.
Oynuyor. A oynuyor, A oynuyor.
Kanka pushladım da oraya.
Vuracağım hepsini vuracağım.
İki kere kör oldum ya. Kör oldum. Kör oldum. Birim eksi 120. Bravo.
Bir düşman kaldı.
Oğlum başvuru yaptım. Oldu.
Spike A'da görecekler. Duvar kuruldu.
Hayda kanka hepsi B window'da.
Surprise, motherfucker.
Allah razı olsun.
Solda yakın var, solda yakın var.
Adam arkada.
Ulan diğerine de ise gitti de vuramadım ya.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Bravo oğlum. Geldim.
Spike ortada düştü.
Mid'de var, mid'de var. Spike orada.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da bir B'de bir.
Look at this dude.
Devam, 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 devam.
Sıradaki gelsin.
Yorum burada diyor.
Kanka 120. <laughs> Adam beni bir vurdu, canım acıdı amına.
Orada.
Kanka adam bizim base'te söyleyeyim bu arada.
Evet. Heaven.
Ya kanka.
Hayatımdaki en değişik HS'yi attım şu an koşarak.
Kirli hadi.
Yazık.
Spike yerleştirildi.
Senin oynayacağın oyunu sikeyim.
Ben de hani izle izle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet'te 140 vurdum.
Pardon.
Jet 140. Dokun ölecek.
Ya kardeşim ne diyeyim artık ben ya. Güzeldi. Geldim C'ye geldim C'ye geldim.
A geldi bir. A giriyor.
Hepsi B'den adam var ya da bulur ya B.
Oğlum nasıl sıfır vurdum ona ya? Double door.
Biri öldü.
Long bir.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum adam var. <laughs> Ya ikisi de burada kanka.
Düşman görüldü.
<laughs> Vallahi ikisi de burada.
Ya bu ne oğlum? Bones. Galiba alert bozulmuş ya.
Oğlum adam arkamdaymış diye söylemiyorum <laughs> amına.
Oradan gelmiyor galiba. <laughs> Geldi.
Kanka ben dedim burada adam var. Nereye gitti bunlar? Adam kendini duvara kıstırmışlar.
Teşekkür ederim Bones 10 bitlik desteğin için. Ne yapıyorsun?
Oğlum ya çenem ağrıdı.
Nasıl gidiyor? Hastalığın geçti mi kankam?
Double door var, double door var, double door var. Geldim. Dayan kanka geldim geldim sorun.
Kanka nereden biliyor geldiğimi ya? Ya ses vermiyorum ya.
Ses verdin. Ses verdin Reyna, duydum ben kanka. Kanka sen ses verdin, ben duydum.
Ama adam ölmüyor lan.
Reyna yanlış anlama ama ses verdin gibi geldi bana.
Spike C'de düştü.
Devam. Gel oğlum. Gel oğlum. Yat aşağı oğlum.
Reyna geliyor mu ses?
Son 30 saniye.
Reyna.
Oğlum dikkat et kendine ya. Dikkat et. Bons. Ben ne yapayım ya? Oruç moruç uğraşıyor.
Surprise, motherfucker.
Kaldı.
Oruç falan uğraşıyoruz, ne yapalım. Yok ettim yalnız bu roundu ya. Kutay da diyor ki Reyna ses verdi.
Reyna verdi ses ya.
Spike A'da düştü.
Adam A'da kanka. Spike A'da.
Çok güzel. Tamam kanka tamam.
Kanka A'daki kişi daha var. A'daki kişi daha var. A'dalar ikisi de, son ikisi de.
Tamam sakin.
Cehennem geliyor.
Kanka bastır ulti kanka, gökte ne var?
Spike yerleştirildi.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Oğlum arkamda.
Neyi başaramadın amına koy. Gülme oğlum şerefsiz.
World Exec hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için dostum.
Kardeşim bunlar çok kahpe değil mi? Reyna'nın mı?
12 falan.
Kanka. Kanka yardım lazım acilen. Bana yardım lazım kanka, ölüyor.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Adam A-Link'te, A-Link'te. Operatör aldın mı kanka? Bunu operatör aldın aşağıda.
Adam bela attı lan yanlışlıkla. Kardeşim vur ekoları.
Yoksa adamlara silah var lan.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Adamlara silah var oğlum, ne koysa ama.
Erce bir
Kanka şurada.
A few moments later.
Ay. Kanka geç duvara kıralım gel.
Flash attım.
Tamam.
<laughs> C'ye başlıyor mu? Şaka gel. B'ye girdim.
C'ye gel, C'ye gel. Double door.
Bir düşman kaldı.
A'daydı, A'daydı.
Kanka biz dolaşıyoruz kanka.
A'da kanka, A'da ya.
Reyna nerede? Kanka.
Şeyde A'da kanka.
Ben de ben.
Bence Window gelecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
A'da kanka adam.
Kanka adam iyi oynuyor.
<laughs> Bu arada mantık attı.
Oy.
Kanka karşı Reyna'ya bak, bir de bizim Reyna'ya bak.
Gel gel C'ye gel, C'ye gel. Kanka Double'larda bir adet oyuncu bulunuyor. Double'larda bir tane oyuncu bulunuyor. Reyna vur oğlum. Reyna adam kaçtı kanka.
Damn son.
Bizim Reyna çok kötü be kanka. Allah çarpsın çok kötü ya. Sen ne var orada?
Bir düşman kaldı.
Kanka sayda bence yardım et bizim adama.
Yaparsın be koç. <laughs>
Yapar oğlum, vur adam hatta 26 adam vurmuş. <laughs> Mandalı kim almış oğlum? Kanka B'de bir tane oyuncu bulunuyor. Reyna B'de adam var Reyna.
Kanka.
Çata şu Reyna'yı bir çöpsene be.
Reyna. B'deler kanka. Ses verdin ha. Kanka ses veriyorsun şu an bak. Duydum. Sol önünde. Arka var, arka var Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum her yukarım var aşağı atlayacak diye vuramadım. Dönemedim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Allah bir kör oldum.
Allah kahretsin seni.
Reyna gir oğlum, Reyna gir oğlum. Gir oğlum Reyna, arkandayım. Bastım canı ben sana. Gir gir sen.
Spike C'de düştü.
94. Kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan fark etti, fark etti.
Oğlum ışınlandın lan.
Işınlandım kanka.
Kanka Nasıl alaka bozamadı adam tam saniyesi karşı çıktı ya.
Bozmadım kanka. Tam böyle son saniyesine doğru geldi. Long 1.
Yüzde.
Kanka gösterme gösterme Eko gösterme.
Adam mı Eko?
Bir düşman kaldı.
Bu ne oğlum? Kaç oğlum.
Solu kapadım Ercan. Üstünü kapadım Ercan. Bir tane daha. Alalım mı?
Bir düşman kaldı.
Kanka seni kötü kaldırma kaldırım çocuk seni. Ha ölmüş.
<laughs>
Nerede lan o?
Base'de diyorlar.
A Heaven diyor oğlum adam.
A'da Heaven yok ama.
Çatı. Baksana kanka bana bir. <laughs> Bokçuoğlu gibi ölmüşsün ama.
Abi, o ben miyim? Beyler ayıp oluyor yani.
Arkanda arkanda arkanda.
Kanka sen sonra arkanda şey olsa kaçmam. Kardeşim bak bak bak.
O Erco hesaplamış.
Şey.
Amına koyayım Erco. <laughs>
Çatı gelsene kanka neredesin?
Çıkar beni buradan.
Sıradaki gelsin.
Şey kestim ben. Var ultim var, rahat ol.
Bir düşman kaldı.
Double'lar olabilir.
Tabii araba. Kanka 80 vurdu. Gidin vurun ya.
Üstüne smoke attım kanka.
Kimin üstüne attın ama?
Saldıranlar kazandı.
Çatı nasıl şakaydı kanka?
<clears throat> Ne
<laughs>
<laughs>
aim transferdi be.
İşte
Ne aim transferdi be.